Geçen haftadan bu yana konuşuyoruz. Bir önceki bültenimizde C N N Türk Ankara temsilcisi Dicle Canova'ya da sorduk. Bu hafta sonu bir e, sokağa çıkma yasağı var. O sokağa çıkma e, yasağı sürecinin, daha doğrusu bir iki üçünde e, bir kısıtlama ve sokağa çıkma yasağı şeklinde gerçekleşecek. Onunla ilgili kararnameyi bekliyoruz. Acaba altmış beş yaş üzeri vatandaşlarımız için bir e, rahatlama, onlar için bir imkan yaratılabilir mi diye. Bu hafta sonu olmayabilir ama önümüzdeki hafta sonu gerçekleşebilir, bir gün olabilir demişti. Bu hakikaten çok önemli ve çok acil bir durum. Çünkü karantina şartları nedeniyle güneş ve temiz havadan yararlanamayan altmış beş yaş üzeri vatandaşlarımız, aksaçlılarımız e, kansızlık, karaciğer yağlanması, kas ve kemik erimesi gibi hastalıklara da açık hale geliyorlar. Şimdi peki ondan nasıl korunabilirler? Biz hemen C N N Türk muhabiri Dilay Dilaver'e döneceğiz. Çünkü yanında bir konuğu var. İşte o anlatacak bizlere, konuğu anlatacak bizlere Dilay Dilaver'e. E, altmış beş yaş üstü vatandaşlarımızın bunlardan nasıl korunabileceğini sözü sana bırakalım Dilay.
Deniz Bayramoğlu, senin de söylediğin gibi koronavirüs salgını sürecinde altmış beş yaş üstüne sokağa çıkma kısıtlaması getirilmişti. E, altmış beş yaş üstü vatandaşlar e, sokağa çıkamayınca hareketsizlik oluşacak, güneşten yararlanamayacaklar. Peki bu süreçte neler yapmalılar? Şimdi yanımda e, Doktor e, Nurten Küçükçakır var. Hocamıza soracağız. E, neler yapmalılar, bu süreci nasıl atlatmalılar diye. Hocam, altmış beş yaş ve üzerindeki vatandaşlarımız bu süreçte nasıl davranmalılar? Çünkü sokağa çıkamıyorlar, hareketsiz kalıyorlar, güneşten yararlanamıyorlar. Sizin düşünceleriniz neler?
Evet, hareketsizliğe bağlı olarak evde kaldığımız bu süreçte özellikle kas iskelet sistemi olumsuz yönde etkileniyor. Kaslar kullanılmamaya bağlı eriyor, kaslarda zayıflıklar oluşuyor. Zayıf olan kaslarda fonksiyonel kayıpları, hatta yürüme kayıplarına kadar gidebilen ciddi tablolar oluşabiliyor. Aynı zamanda sizin de dediğiniz gibi hem hareketsizlik hem D vitamininin sentezlenememesine bağlı olarak da kemiklerde kemik erimesi gelişebiliyor. Yaşlılarda kemik erimesi demek, kemiklerde kırılganlığa karşı bir yatkınlık demek. Yani kemik kırık riski artışı demek. Bu da gerçekten ölümcül olabilen kalça kırıkları ve omurlarda kırıklara kadar yansıyan ciddi ağrılarla seyreden ikincil problemlere yol açabiliyor. Aslında evet, bunlardan korunmak aslında çok kolay.
Peki hocam ne yap yani ne yapabilirler?
Hem korunmak hem tedavi kısmında egzersizler oldukça önemli bir rol oynuyor.
Hı hı.
Özellikle ev içinde kısa yürüyüşler yapsınlar istiyoruz bireylerimiz.
Hı hı.
Ve aynı zamanda şimdi birazdan size göstereceğimiz uygulamalı olarak egzersizlerimiz çok basit ama gerçekten koruyucu ve çok önemli egzersizler.
Ha, uygulamalı olarak da göreceğiz. Hı hı.
Öncelikle e, bileğimizi yatırıyoruz bu şekilde. Dizimizin altına bir yastık desteğiyle Ayağımızı kaldırıyoruz, bileğimizi yukarı doğru çekmesini söylüyoruz. üçe kadar sayıp tekrar aşağı doğru itmesini söylüyoruz. Bu şekilde üç tekrarla başlayıp yavaş yavaş bu tekrar sayısını arttırıp maksimal on tekrarlı sol ve sağ taraf olacak şekilde hareketimizi uyguluyoruz. İkinci hareketimizde yine dizimizin altında bir yastık var ve bu aşamada dizimizi yastığa bastırıyoruz. üçe kadar sayıp bırakıyoruz. üçe kadar sayıp bırakıyoruz. Buradaki hedef kaslarımızı kuvvetlendirmek. Aynı hareketi yine diğer taraf için de üç tekrarla başlayıp on tekrara kadar arttırıyoruz. Bir diğer hareketimiz tüm bacak kaslarımızı kuvvetlendirmek amaçlı uygulayacağımız düz bacak kaldırma hareketi. Bir dizimizi kıvırıyoruz. Diğer ayağımızı komple yukarı doğru kaldırıp diğer dizin hizasına getiriyoruz. üçe kadar sayıp tekrar bırakıyoruz. Yine bu hareketi de üçer tekrarla başlayıp sağ ve sol olacak şekilde planlıyoruz.
Bunlar bacaklardaki sınırı, kasları, kemikleri hareket ettirecek.
Bunlar bacak hareketlendirmek için, kuvvetlendirmek için ve kemik erimesinden korumak için uygulayacağımız egzersizler. Yine oturur pozisyonda bu aşamada omurga kaslarını, yani omurgamızı çevreleyen boyun, sırt ve bel kaslarını kuvvetlendirici egzersizler göstereceğiz. İlk egzersizimiz boyun germe egzersizleri. Sol tarafa doğru başımızı iyice de eğildiğimiz kadar çok da zorlamadan geriyoruz. Üçe kadar sayıp bırak bırakıyoruz. Diğer tarafa aynı şekilde yine egzersizimizi uyguluyoruz.
Bu hareket aslında bizim çocukluğumuzdan beri beden derslerinde yaptığımız bir hareket.
Gevşetme, rahatlatma, kasları kuvvetlendirme ve tabii ki kemiklere binen yük sayesinde de kemiklerin erimesini engelleme de oldukça önemli bir egzersiz. Boyun kaslarını kuvvetlendirdikten sonra şimdi sırt ve bel kaslarını kuvvetlendirme açı, açısından önemli bir hareket göstereceğiz. Öne doğru ellerimizi uzatıyoruz. Sonra tekrar yavaş yavaş kalkıp emniyetli bir şekilde çok zorlamadan sırtımızı kuvvetlendirmek için yapacağımız egzersizler.
Bu da sırtımızı. Bunu da üç kere yapıyoruz.
Üç kere yapıyoruz. Üç ile başlayıp sonrasında yavaş yavaş arttırıyoruz. Hı hı. Tüm bu hareketler hem bacak kaslarımızın kuvvetlenmesi ve tabii ki yürüme bozukluğunun önüne geçmek ve düşme riskini azaltmak açısından oldukça önemli. Tabii ki omurga kemiklerini de korumak için ve kaslarımızı da kuvvetlendirmek için yaptığımız uygulamalar ikincil problemlerin oluşmasına, kırıkların oluşmasına, kas zayıflığının ve ağrıların oluşmasına olumlu yönde katkı sağlayacaktır.
Nurten Hanım çok teşekkürler. Evet, altmış beş yaş ve üzeri vatandaşlar bu koronavirüs salgını kapsamında sokağa çıkamıyorlar. Bununla ilgili bir kısıtlama gelmişti. Bu süreçte de kas ve kemik sağlıkları için evde nasıl bir hareket yapmaları gerektiğini sizlere gösterdik. Bizlerin bu noktadan aktaracakları şimdilik bu kadar. Sözü tekrardan size bırakalım.